Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Brawl Stars videosu ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün ee, e, bugün e, çok değişik şeyler yapacağız. Lafı daha fazla uzatmadan videoya geçmek istiyorum. Şu yeni etkinlikleri bir açalım. Şurada ne varmış bir bakalım. Tara varmış, B varmış. elli dokuz liraya ondan varmış jeton katlayıcı. Ben, bence bundan bir şey çıkacak diye ümitleniyorum. Ama Supercell vermiyor. İnat etti. Arkadaşlar e, Piper'ı hemen yükseltmek istiyorum üçüncü seviye. Bir de Rico'yu yükseltmek istiyorum. Ve de hemen Max'le bir maça girmek istiyorum. Bingöl'de. Tek hesaplaşmaya girdiysem. Teke mi girdim? Evet ya. Neyse. Vuralım. Şu kutuyu hemen hızlıca alalım. Şu Oriko'yu alamayız. O, o Crow da bizi alır. Ama kaçtık, tamam. Birlik bir daha şeyim. Max'im. Birazcık daha ortadakileri de mi aldınız? Onları ben alsaydım keşke. Darlı. O bul beni gördüyse alabilir. Görmedi. Dynamike. O arkadaşlar ee, yenildik. Eksi bir yedik. Şu, hemen şuradan tekrardan bir girelim. Arkadaşlar bir de Horus Bo geldi. Şu anda markette. Gelmesine dakikalar kaldı Horus Bo'nun gelmesine. Dakikalar kaldı. mister P mi? Ben o Dynamike'ı alırım. mister P'yi de alırım. Kaçtım. O dörtlük Shelly'yi alabilir miyim? Hızlandık. Birisi beni izliyor.
This is just a warm-up, right?
Öldü. Tamam, ortayı ben ele geçirdim arkadaşlar. Oo. O bu sıkıntı. Ortayı alamayacaklar çünkü ben varım. Biz herhalde bu maçı alırız diye düşünüyorum. Orada bunun arkadaşı doğdu. Oo. Sorun var, öldüm. Arkadaşlar öldüm. Dördüncü olduk. Eksi beş yedik. Arkadaşlar e, şuradan hemen ben bir seksen üç liramız varken seksen üç liraya neyi yükseltebiliriz? Bir şey yükseltemiyoruz. Jackie ile oynayayım. Hemen maça girip Jackie ile birinci olmam gerek. Çünkü çok kupa kaybettik. Arkadaşımız çok oldu ya. Koş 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 Jackie. Şu anda iyi ilerliyoruz. Ortaya ele geçirebilir miyiz? Geçirdik. Hatta bu, bu adamı da aldık. Şunları alır mıyız? Vur. Vursana. Adamımız vurmuyor. Oo. Bu Jackie'ye bulaşmayacaktınız. Ama bu Jackie'ye. Arkadaşlar on üçlük oldum. Beni artık hiç kimse durduramaz. Gel buraya Jackie'cim. Arkadaşlar pil seviyem düşüyor. Bu adamı aldık. Şunu çekelim. Vuralım. on bir bin canımız var. Bu iyi. Buraya gel. İyi tamam, oraya gidelim. Vur. Bana bir şey olmaz. Ben şimdi de tekrar alırım ki. Yani arkadaşlar çok basit bir maçtı.
Evet arkadaşlar. Şu kutuyu açalım. Neyse arkadaşlar, bura, bu aralarda hiç karakter çıkmıyor. Hatta şimdi bir Horsebow'a bakalım. Horsebow çıkmış mı çıkmamış mı? Çıkmış ama geçmiş süresi herhalde, evet. Ödül avında e, ben Rosa ile oynamak istiyorum. Çünkü Rosa ile iyi oluyor ödül avı. Ama hangi? Ha. Ben direkt ortaya baskın yapacağım arkadaşlar. Ve öldün. Ama ben de öldüm. Geldim, geldim, geldim. Birisini gördüğüm an şunu alayım. Aldık. Hayır. Öldük. Burada birazcık kötü mü oynuyorum ya? Alalım şunları. Öldün. Ah. Arkadaşlar bir de oyuncu mouse'um geldiğinde Zula videoları da çekmeye başlayacağım. Sizin ile birlikte. Zula videoları da çekmeye başlayacağız. Bütün her şeyim geldiğinde mouse'um. Aa, öldük bu arada. Hadi hiçbiriniz ölmeyin, yirmi yirmi iki. Aa. Dayanın. Hadi. A abi. Tamam aldık. Ölmeyin. Ölmeyin. Beni öldürün. Beni öldürün, siz ölmeyin. otuz üçe otuz iki. Ve aldık arkadaşlar bu maçta. otuz üç otuz iki. Yıldız oyuncu benim. Geçelim.
Arkadaşlar bir de bir savaş topu oynayalım. Bunda da hmm, Jackie. Jackie ile bütün her tarafı saldırabiliriz. Max'e de hızlandırabiliriz de Jackie her tarafı vurduğu için internet bağlantısı kötü. Geldi geri. Şunu almam lazım. Ah. Boşa kullandık arkadaşlar. Gelini çekeceğim çünkü yeniliyoruz dediğim an gol attılar. Ve bir gol daha geldi. Arkadaşlar çok basit oldu bu maçta. Evet, evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Ee, bu serinin devam, et devam etmesi için aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.